Çok önemli bir mevzu. Niye önemli? Hristiyanlar cennete girecek mi, girmeyecek mi, ne olacak, ne bitecek? Bütün millet birbirine girdi. Ve ilginç tarafı işte belki duyuyorsunuzdur, işte Fethullah Hoca'nın bir hizmet anlayışı var, işte diyalog, Hristiyanlarla görüşüyor, farklı dinlerle görüşüyor. Millet de bunu şöyle pompalıyor. Yani Fethullah Hoca ki oraya gidiyormuş, işte diyormuş ki hesapta, anladın mı? Tamam, siz hepiniz cennete gireceksiniz, kafanızı yormayın. Böyle bir kelime yok, böyle bir şey, böyle bir üslubu da yok, böyle bir dediği bir ifade de yok yani. Bunlar tamamen uydurmasyon şeyler. Oradaki olay, yapılan şey şu vardır. Diyalog kuramadığınız hiçbir kimseye bir şey anlatamazsınız. Bu psikolojide bir gerçek. Taraf olursanız diyaloğa geçemezsiniz. Diyaloğa geçemezseniz bir şey anlatamazsınız. Sizi sevmeleri lazım. Sizi sevmezlerse e bu sevgi din adına değil ki insanlık adına. Birçok insanlarla irtibata geçebilmenin tek yolu karşılıklı anlayıştır. Yani adam diyor ki dinler arası diyalog. Ya dinler arası diyalog mu olur? Ama burada anlatılan şey dinler arası diyalog derken yani biz o dini kabul etmiyoruz ki şu andaki geçerliliğini. Ama onlar kabul ediyor. Sen şimdi şöyle bir tabela assan, dinler arası diyalog değil de kafirlerle ehli hak din olan Müslümanlar bir diyalog semineri.
Bir kişi gelir mi? Hristiyan.
Ya böyle bir salaklık olur mu, affedersiniz yani. Yani sinir bozucu bir şey. Yani böyle desen arkadaşlar gelin siz hepiniz cehenneme gidin. E çünkü onlara göre biz cehenneme gidiyoruz. E şimdi onlar yazsa biz gitmeyiz. Biz yazdık. E peki biz bu adamlara nasıl anlatacağız? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında onlarla onlara yemek de yedirilmiş. Görüşmeler de var, irtibatlar da var, muhabbetler de var, toplantılar da var. Peki ne anlatıyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? E, tek bir din altında toparlanmayı söylüyor. Değil mi? E görüşmediğin insana, küs olduğun insana, aranda ihtilaf olan bir insana nasıl anlatabilirsin, nasıl söylüyor? Ne kadar cehalet yani. Adam dinler arası diyalog olur. Başka din mi var ki dinler arası diyalog olsun diyor. E biz de biliyoruz. Yani onu sanki Fethullah Hoca bilmiyor. Anladın mı? Aa gittik. Ya ne kadar saftirikler ya. Ama şunu unutmayın ki bunların hep arkasında oyunlar var. Yani bunları çıkaranlar, söyleyenler başka. Bakın beşinci meselede Üstad ne diyor? Güzel, güzel paylaşım. Beşinci mesele okursunuz. yirmi altıncı mektubun dördüncü kısmında beşinci mesele. Saniyen mektubunuzda mücerret, Haluk abi için gidiyor o konuları ezbere biliyor. <laughs> Saniyen mektubunuzda mücerret, yalnız La ilahe illallah kafi midir? Yani sadece Allah'tan başka ilah yoktur demek yeterli midir? Yani Muhammed Resulullah demezse ehli necat olabilir mi? Kurtulabilir mi? Diye diğer bir maksadı soruyorsunuz. Şimdi Fethullah Hoca bu dersleri okumuş birisi, bizlerden fazla. Bak şimdi kendiniz göreceksiniz. Bunun cevabı uzundur. Yalnız şimdi bu kadar deriz ki, kelime-i şehadetin iki kelamı birbirinden ayrılmaz. Birbirini ispat eder. Birbirini tazammun eder. Birbirini içine alır. Çünkü biz Allah'ın birliğini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile öğrendik. Birbiriyle bütün. Madem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hatemül Enbiya'dır, son peygamberdir. Bütün enbiyanın, bütün peygamberlerin varisidir. Ona kalmıştır bütün bu dini miras. Bütün vusul Allah'a ulaşacak yolların başındadır. Onun cadde-i kübrasından hariç hakikat ve necat yolu olamaz. Ne dedi? Onun cadde-i kübrasının, onun o büyük caddesinden hariç bir kurtuluş yolu olamaz. Umum ehli marifetin ve tahkikin imamları ne demişler hep o şekilde? Bakın ne demişler? Yani Muhammed Resulullah demezse ehli necat olamaz. Fakat bazen oluyor ki Cadde-i Ahmediye'de Aleyhisselatü Vesselam gittikleri halde, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam getirdiği din üzerine hareket ettikleri halde bilmiyorlar ki Cadde-i Ahmediye'dir Aleyhisselatü Vesselam. Bilmiyorlar ki Peygamberimizin yoludur. Ve Cadde-i Ahmediye'nin dahilindir. Hem bazen oluyor ki peygamberi bilmiyorlar, fakat gittikleri yol Cadde-i Ahmediye'nin eczasındandır. Hem bazen oluyor ki bir keyfiyet-i meczubane ve bir halet-i istigrak kerane veya bir vaziyet-i münzeviyane ve bedeviyane suretinde Cadde-i Muhammediye'yi düşünmeyerek, dikkat edin, yalnız la ilahe illallah onlara kafi geliyor. Fakat bununla beraber en mühim bir cihet budur ki, adem-i kabul başkadır, kabulü adem başkadır. Ne demek? Yani bir insan tebligat gitmiş, Tebliğ edilmiş yani peygamber, bir peygamber var. Bu adam ne diyor? Ben kabul etmiyorum. Bak yokluğunu kendisi tercih etti. Ama bir tanesi hiçbir tercih yok. İslam dininde şu olay vardır arkadaşlar. Bir yaratıcıya inanıyorsa ama teslis inancı gibi değil. Yani Allah'ın oğlu haşa İsa peygamber değil. Çünkü Hristiyanların içerisinde böyle bir zümre var. Onlar sadece Allah birdir, İsa peygamberin Resulüdür diyorlar. Yani böyle bir Hristiyan zümre var. Şimdi bu kısımda bir insan hep sorarlar. Dağın başında hiçbir şekilde dini bir tebliğe maruz olmamış. Hiçbir şekilde İslam, din, iman bu alakası yok. Ama bir yaratıcı olduğunu biliyor. Bu insan durumu nedir? Bu insan fetrette kalmıştır. Ehli cennettir. Direkt. Bakın dikkat edin. Üstadın anlatacağı ikinci bölümde okuyacağım yeri daha da net anlayacağız. Peygamberi bilmiyorlar ve düşünmüyorlar ki kabul etsinler. Bilmiyor ki. Arkadaşlar bakın çok ilginç, size bir fetret dönemi söyleyeyim. Öyle, öyle ülkeler var ki mesela atıyorum bu şeylerde, Antarktika'da bilmem nerede kişilerin dinle alakalı hiçbir temasları yok. Hiçbir temas etmemişler ve sadece Hristiyanlarla görüşmüşler mesela. Oraya İslam dini alakalı hiçbir şey ulaşmamış. Bakın çok ilginç. Bunlar için dahi fetrettir diyor Üstad. Bunlar için dahi fetrettir. Çünkü diyor son peygamberin geldiğinden haberleri yok. Bu asırda yaşıyorlar ama bak. Çünkü onlara hiç kimse anlatmamış. O zamandaki giden Hristiyanlar da ne yapmışlar? Onları bloke etmişler. Yani din, İslam dini diye bir dini dünyada bilmedikleri için, fetrette kaldıkları için onlar da kurtuluyor. Ne ince değil mi? Tebliğ edilmemiş ki. Yani İslam adına İslam, din, peygamber böyle şey bilmiyorlar. Bilmeyince Cenab-ı Hak onu ne yapmıyor? Mesul tutmuyor. Peygamberi bilmiyorlar ve düşünmüyorlar ki kabul etsinler. O noktada cahil kalıyorlar. Marifet-i ilahiye karşı yalnız la ilahe illallah biliyorlar. Bunlar ehli necat olabilirler. Kesin mi hüküm? Fakat işte problem burada başlıyor. Fakat peygamberi işiten ve davasını bilen adamlar onu tasdik etmezse Cenab-ı Hakk'ı tanımaz.
Onun hakkında yalnız la ilahe illallah kelamı sebebi necat olan tevhidi ifade edemez. Kurtuluşa sebep olan o kelimeyi onlar söylese de ne yapamaz? Kurtulamaz. Şimdi Risale de bu kadar açık. Çocukların dahi anlayabileceği kadar net. Doğru mu? Bir konu varken yok Fethullah Hoca demiş ki hepsi kurtulacak. Tam dinlemiyorlar ki. Bir dinlesene efendim, cımbızla alıyor. Hristiyanlar cennete girecek. Hangi Hristiyanlar? Desene bak bu açıklamayı. Sormuyor. Karala kardeşim, karala. Sil. Çünkü o hal bir derece medar-ı özür olan cahilane ademi kabul değil, belki o kabul ademdir. Adam duyuyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ben kabul etmiyorum diyor. Cehenneme. Hiç kurtulamaz. O inkardır. Mucizatıyla, bütün mucizeleriyle, eserleriyle, bakın çok önemli. Mucizatıyla ve eserleriyle kainatın medar-ı fahri ve insanlığın medar-ı şerefi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar eden adam elbette hiçbir cihetle, hiçbir nura mazhar olamaz ve Allah'ı tanımaz. Her neyse şimdilik bu kadar yeter demiş. Şimdi olay size soruyorum. Net değil mi? Kafanıza almayan, tuhaf gelen bir yer var mı? Tekrar o kısmı söylüyorum. Yani İslam adına hiçbir şey duymamışsa, işitmemişse, sadece Hristiyanlığı duyurmuşlar, oradaki Hristiyanlıklar da hiçbir şekilde İslam'dan bahsetmemişler. Bu kişiler ehli necat ne oluyordu? Kurtulabiliyorlar. Ne derlerse la ilahe. Yani bir yaratıcıya inanıyorlarsa kurtulacaklar. Ama işitti, kurtulamaz. Tasdik etmek zorunda. Bu kadar net, bu kadar açık. Fırtınalar kopartıyorlar. Çocuklar bile güler. Peki öyleyse ne anlaşılıyor? Ya fırtına koparan anlamadı, ya anlamak istemiyor. Ya da ona bazıları diyor ki anlama. Çünkü anlarsa sükunet olur. Müslümanlar birbirlerine iyi geçinirler. Münafıkların sevmediği şeylerdir bunlar. Münafıklar hep isterler ki o cemaat o cemaate vursun, bunlar birbirlerini kırsınlar, ikisi de bunların geberip gitsin. Münafıkların düşüncesi bu. İstiyorlar ki birbirimize vuralım, müminler çünkü ayete ters hareket edelim. Biz kardeş değiliz.
Yani müminler kardeştir. Ayet var. Ama münafıklar bunu istemezler. İstemedikleri için de menfi olarak cemaatler hakkında konuşurlar. Sakın cemaatler hakkında konuşup münafıklara yardım etmeyin. Onlar çünkü bu işi çok güzel yapıyorlar zaten. Siz yapmayın. Yoksa aynı defterin altında, alt kısmında haşiye, yardım edenler kısmında adınız gözükebilir ahirette. Dikkat etmek lazım yani. Herhalde anlaşılmıştır. Evet, gidebiliriz.